Ne olacak Gülten? Anama belli etmeyin diye bir sürü şey yaptım ama şimdi duyarsa Ahu'yu. Aman ha Gülten.
Yok yok.
Sarıyı söyledim Şerif'e. Dinleyecek mi ki onu bilmiyorum ha Gülten dinler mi? Yok yok. Kesin şimdi o kovalamıştır Şerif'i. Zaten rica minnet geldi herif. Ne yapacağız ne diyecek? Kesin gitmiştir. Ne yapsın adam? Gitmiştir ya.
İbrahim.
Hı.
Sakin ol biraz. Gel buraya.
Ben biliyorum şimdi bir de onun hapisten çıkıp gelirse.
İbrahim.
Heh, ne oldu?
Buraya gel.
Nasıl oraya?
Buraya işte. Yanıma. Ne olursa olsun. De ki her şey çok kötü oldu. Ben varım. Sen bana gel.
Vallahi.
Vallahi.
Ay çok şükür yarabbim. Muskalar işe yaradı. Ne yapıyormuş benim gelinim? Aman da aman. Ben gelinime neler aldım, neler aldım. Allah!
Anne ne yaptın bu kadar?
Ne yapacağım? Az bile benim gül gibi gelinime. Aha. Ah, bunlar pembeler kıza. Tamam mı? Onda ha bunlar popişleri bak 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 bu da biberonu. Bunlar da oğlana. Koç o koç. Bakarsın ikiz olur kız.
Ya anne ne yapıyorsun? Gebe miyim ben?
Ay ben senin gebe miyim diyen dillerini yerim kız. Ağzından bal akıyor kız. Kız bak şunlara bak. Bak şu güzelliğe bak bak.
Gülten! Kaçma kız! Allah Allah, utandı vallahi utandı. Bak, bak, bak Sibel teyzesi Allah aşkına bak şunun güzelliğine bak, kurban olurum. Gülten! Kız!
Çok güzel.